Merhaba. Pop endüstrisi, müzikten çok daha fazlası olduğunu ilk günden beri kanıtladı ve görselliğin en az şarkılar kadar önemli olduğunu vurguladı. İdoller sahneye çıkarken yalnızca performans değil, bir moda şovu da sergiliyorlardı. Bu durum, hayranların dikkatini hızla çekti ve giyilen kıyafetler şarkılar kadar konuşulmaya başlandı. Moda evleri de bu etkiyi fark ederek pop yıldızlarını birer trend belirleyici olarak görmeye başladı. Artık bir idolün üzerindeki kıyafet bir anda viral olabiliyor ve satışları patlatabiliyor. Gucci, Chanel, Dior gibi lüks markalar artık pop idollerini resmi elçiler olarak seçiyor. Bu işbirlikleri sayesinde hem markalar daha genç bir kitleye ulaşıyor, hem de idoller uluslararası bir statü kazanıyor. Örneğin BLACKPINK üyelerinin hepsinin birer global moda markasının yüzü olması büyük ses getirdi. Bu durum, hayranların o markaları idolüne daha yakın hissetmek için tercih etmesine yol açtı. Çünkü bir müzik videosu milyonlarca izleniyor ve markalar bu görünürlüğü çok değerli buluyor. Bir idolün giydiği kıyafeti seçen kişi çoğu zaman idolün kendisi değil, stilistlerdir. Stilistler, hem şarkının konseptine hem de grubun imajına uygun kombinler oluşturur. Bu kişiler, moda dünyasının perde arkasındaki gerçek trend belirleyicileridir. Bazen tek bir aksesuar seçimi bile tüm sektörde yeni bir akım başlatabiliyor. Bu nedenle pop stilistleri moda dergilerinde ve ödül törenlerinde bile tanınır hale geldi. Hatta bazı hayranlar, favori gruplarının stilistlerini sosyal medyada takip ediyor. Bir comeback döneminde, sahne kostümleri en çok konuşulan detaylardan biridir. Şarkının ruhuna uygun renkler, kumaşlar ve kesimler dikkatle seçilir. Bu kıyafetler bazen özel dikimdir ve yalnızca bir kez giyilir. Böylece hayranlarda bir özel an algısı yaratılır. Sahne kostümleri genellikle müzik videosu ve canlı performanslarda farklılık gösterir. Bu da izleyiciye her seferinde yeni bir görsel deneyim sunar. Pop idolleri sadece sahnede değil, günlük hayatlarında da trend yaratıyor. Havaalanı modası, airport fashion, bu yüzden çok popüler bir kavram haline geldi. İdollerin havaalanında giydikleri kombinler bile binlerce kez paylaşılır. Bu tarzlar, hayranlar tarafından hızla taklit edilir ve popülerleşir. Böylece lüks markaların yanı sıra sokak modası markaları da büyük ilgi görür. Pop, yüksek moda ile sokak stilini birleştiren bir köprü görevi görür. Moda sadece kıyafetlerle sınırlı değil, saç renkleri ve makyajlar da trend belirliyor.
Bir idol saçını yeni bir renge boyadığında, sosyal medyada bu renk bir anda popüler oluyor. Makyajda kullanılan eyeliner stilleri, ruj renkleri ve cilt parlaklığı bile takip ediliyor. Güzellik markaları K-pop idolleriyle işbirliği yaparak ürünlerini piyasaya sürüyor. Bu ürünler çoğu zaman kısa sürede tükeniyor ve yeniden stoklanıyor. K-pop sayesinde Kore güzellik trendleri tüm dünyaya yayılıyor. Hayranlar, idolün giydiği her şeyi birer koleksiyon ürünü gibi görüyor. Bu durum, moda trendlerinin ne kadar hızlı yayıldığını gösteriyor. Bazı hayranlar idolün giydiği kıyafetin aynısını bulup satın alıyor. Hatta bazı web siteleri idollerin giydiği kıyafetleri takip edip link paylaşıyor. Markaların satışlarını doğrudan etkileyen büyük bir güç. Moda dünyası da bu etkiyi göz önünde bulundurarak strateji geliştiriyor. Instagram, TikTok ve Twitter, K-pop modasının hızla yayılmasında büyük rol oynuyor. Bir klip yayınlandığında, kıyafetler anında ekran görüntüsü alınarak paylaşılır. Bu paylaşımlar yüz binlerce etkileşim alır ve moda bloglarında analiz edilir. Markalar bu viralliği fark ederek idollere özel koleksiyonlar hazırlamaya başladı. Bu durum, sosyal medyayı bir moda podyumuna dönüştürdü. Artık bir trend, saatler içinde tüm dünyada yayılabiliyor. K-pop modası sadece Kore'den dünyaya yayılmıyor, aynı zamanda farklı kültürlerden de etkileniyor. Bazı sahne kıyafetlerinde Batı modası, geleneksel Kore hanbokları veya Japon sokak modası esintileri görülebiliyor. Bu karışım, K-pop'u benzersiz kılıyor ve global bir kimlik kazandırıyor. Dünya modası da bu trendlere kayıtsız kalamıyor ve geri dönüş etkisi yaratıyor. Bu nedenle K-pop, bir kültür alışverişi köprüsü haline gelmiş durumda. Moda dünyası K-pop sayesinde çok daha kapsayıcı ve yenilikçi bir hale geliyor. Pop ve moda arasındaki ilişki önümüzdeki yıllarda daha da güçlenecek gibi görünüyor. Dijital moda, metaverse defileleri ve sanal idoller bu süreci hızlandıracak. Hayranlar belki de ileride idollerin dijital kıyafetlerini satın alıp kendi avatarlarına giydirecek. Moda endüstrisi bu etkileşimden daha fazla kazanç elde edecek. Pop yıldızları sadece müzik değil, küresel trendlerin yüzü olmaya devam edecek. Bu da K-pop'un popülerliğini çok daha uzun yıllar koruyacağını gösteriyor.